NASA'nın en yeni keşfi N F X elli dokuz bilim dünyasında büyük bir heyecan yaratmıştı. Uzak, gizemli atmosferiyle bu gezegende yaşam belirtileri aranıyordu. Bir grup cesur astronot bu bilinmeyene doğru yola çıktı ancak onları bekleyen karanlık sırların farkında değillerdi. N F X elli dokuzun donmuş gri yüzeyine indiklerinde ürkütücü bir sessizlik onları karşıladı. Ne rüzgar ne de başka bir doğal ses vardı. Kısa süre sonra tuhaf şeyler olmaya başladı. Telsizlerde uğultular, duvarlarda beliren gölgeler, geceleri ise gizemli fısıltılar duyuluyordu. Gitmeyin, burası bizim yerimiz. Ekip üyeleri birer birer kaybolmaya başladı. Astronot Mark bir anda gözden kayboldu, diğerleri akıl almaz halüsinasyonlar görüyordu. N F X elli dokuz yaşanabilir bir gezegen değil, adeta yaşayan bir kabustu. Geriye kalan son astronotlar korku içinde gemiye dönmeye çalıştı. NASA bu dehşet verici yolculuktan sonra N F X elli dokuz görevlerini sonsuza dek durdurdu. Bu karanlık sır uzayın derinliklerinde sonsuza kadar saklı kalacaktı.